Sigara ve alkol güçlü bağımlılık yapma özelliğine sahip olduğundan sigara içmeyi bir kez deneyen her 4 kişiden 3'ünün sigara tiryakisi olma riski vardır. Çocuklarımızı sigara ve dumanından uzak tutalım.
Anneciğim, babacığım, lütfen bizi öldürmeyin.
Beypazarı doğal maden suyu. Günde en az 2 şişe.
Maden suyu zayıflamanıza ve zindeli kazanmanıza yardımcı olur.
Günde en az iki şişe Beypazarı doğal maden suyu için.
Değerli izleyenler, Denizli, Denizlili Bakanlığı ağırlıyor. Bizler adım adım illerimizi, yörelerimizi gezmeye devam ediyoruz. Bu haftada Denizli'deyiz. Devlet Bakanımız Sayın Selma Aliye KAVAF Hanımefendi 2 günlüğüne Denizli'de çalışmaları, konferansları ve açılışları ile ilgili bir program düzenledi. Biz de Kanal Avrupa Televizyonu olarak Devlet Bakanımızı hep yanındaydık, hep onu görüntüledik, çalışmalarını, başarılarını televizyonumuza aktardık. Devlet Bakanımız önce arkamda